Bir sabah camide sessizlik hakimdi. Herkes ibadetine dalmışken imamın gözü Kur'an'ın arasına sıkıştırılmış küçük bir kağıda takıldı. Önce bunun basit bir not olduğunu sandı. Ama kağıdı açtığında gördüğü satırlar boğazını düğümledi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. O küçücük yazı hem sokakta yaşayan kimsesiz bir çocuğun yüreğini hem de camideki bütün insanların vicdanını derinden sarsacaktı. Sokaklarda büyümek zorunda kalan çocuk henüz on iki yaşındaydı. Ama yüzündeki çizgiler yaşından çok daha büyük görünüyordu. Saçları karışık ve toz içindeydi. Kirpas içinde kalmış montunun fermuarı yarıya kadar kopmuştu. Ayakkabılarının tabanı delinmiş, içinden çorapsız ayaklarının ucu görünüyordu. Günlerini bazen pazar yerinde yere düşmüş meyve ve ekmek parçalarını toplayarak, bazen de insanların fazladan bıraktığı lokmalarla geçiriyordu. Çevresindekiler onu gördüklerinde gözlerini kaçırıyor, sanki o hiç var olmamış gibi davranıyorlardı. Çocuğun en büyük hazinesi cebinde sakladığı buruşturulmuş kağıt parçalarıydı. O kağıtlara küçük hayallerini, korkularını ve dualarını yazardı. İçinde taşıdığı umutlar, üstüne yapışmış yoksulluğun ağırlığını biraz olsun hafifletiyordu. Onun en çok sığındığı yerlerden biri köy camisiydi. Avluda kalın taşların üzerine oturur, bazen içeriden gelen Kur'an sesini dinlerdi. O ses ona huzur verir, kendini yalnız hissettiğinde bir nebze güç toplamasını sağlardı. İçinde kimseye söyleyemediği duyguları vardı ama o duyguların en yakın şahidi hep Allah olmuştu. Bu yüzden kalbine sığmayan sözleri bir kağıda döküp kutsal kitabın arasına koymayı seçmişti. Çünkü biliyordu ki orada bıraktığı şey kaybolmayacak, mutlaka bir gün birisi tarafından görülecekti. İmam ise bambaşka bir dünyadan geliyordu. Orta yaşlarını geride bırakmış, yüzünde huzurla yoğrulmuş çizgiler taşıyan vakur bir adamdı. Sakalının akları, yılların yorgunluğunu ve bilgisini bir arada barındırıyordu. Çocukluğunu köyde geçirmiş, sonrasında dini ilimler öğrenmek için şehirlerde bulunmuş. Ardından köy camisinde imamlık yapmaya dönmüştü. İnsanlar onun dürüstlüğüne güveniyor, nasihatlerini dikkatle dinliyordu. Fakat en büyük özelliği kalbindeki merhametti. Yetimleri, kimsesizleri, darda kalanları her fırsatta gözetmeye çalışırdı. Yine de her zaman çevresindeki her acıyı fark etmesi mümkün olmuyordu. İmamın hayatı düzenli ve sakin görünse de içinde insanların dertlerini görmezden gelmenin yükü vardı. Onun için cami sadece ibadet edilen bir yer değil, insanların yaralarını sarabileceği bir yuva olmalıydı. Ama çoğu zaman köy halkının umursamazlığıyla karşılaşıyor, yalnız kalıyordu. Yine de vazgeçmez, her gün sabah namazına kalkar, cemaatine özenle rehberlik ederdi. Fakat bu sıradan günlerden birinde hayatına küçücük bir çocuğun fısıltısı girecek ve onun bütün dünyasını değiştirecekti. Bu iki farklı hayat aslında aynı noktada kesişmeye hazırlanıyordu. Bir yanda sessiz çığlıklarını kimseye duyuramayan kimsesiz bir çocuk, diğer yanda bu çığlığı duyması için yıllardır bekleyen bir imam. Onların yolları bir kağıt parçası aracılığıyla birleşecekti. Çocuğun titrek elleriyle yazdığı satırlar ve imamın gözyaşlarıyla okuduğu kelimeler, iki yalnız kalbin arasındaki en güçlü bağı kuracaktı.
Yağmurlu bir akşamüstüydü. Rüzgar caminin avlusundaki yaprakları savuruyordu. Çocuk, sırılsıklam olmuş halde avlunun köşesine sığındı. Elinde buruşturulmuş küçük bir kağıt vardı. Günlerdir cebinde taşıdığı bu kağıda titrek yazısıyla kalbindeki en büyük sırrını ve duasını yazmıştı. Kağıdın kenarları yırtılmış, mürekkebi dağılmıştı ama satırların içindeki duygu berraktı. Çocuk uzun süre o kağıda baktı. Sonra etrafına çekinerek göz gezdirdi. Kimse onu fark etmiyordu. Bu fark edilmeyiş, yüreğine batan en büyük yaraydı. O an cesaretini toplayarak caminin kapısından içeri süzüldü ve kimseye görünmeden kutsal kitabın arasına gizlice kağıdı yerleştirdi. İçinden, burada okunursa Allah da görür, belki bir kul da duyar diye geçirdi. Ertesi sabah imam her zamanki gibi namaz için camiye geldi. Havanın dinginliği içinde hazırlığını yaparken Kur'an'ı açtı. Sayfaların arasına sıkışmış bir kağıt hemen gözüne çarptı. Önce bunun unutulmuş bir not ya da yanlışlıkla bırakılmış bir şey olduğunu düşündü. Ancak kağıdı eline aldığında yazının çocuksu, titrek ve aceleyle yazılmış olduğunu fark etti. Harfler düzensizdi, kelimeler eksikti ama her cümle çığlık gibiydi. İmamın gözleri satırlarda ilerledikçe kalbine ağır bir hüzün çöktü. Notta yazanlar sadece açlık, üşüme ya da sokakta kalma gerçeği değildi. Çocuğun kalbinden dökülen en derin soru, Allah beni görüyor mu? Cümlesiydi. Bu soru imamın zihninde yankılandı. Yıllardır minberden inanç, sabır ve merhamet anlatmıştı. Ama şimdi önünde küçük bir kalbin Allah'a yönelttiği çaresiz bir sorusu duruyordu. Bu an onun için sıradan bir olay değil, vicdanını sarsan bir dönüm başlangıcıydı. İmam notu tekrar tekrar okudu. Kalemi tutan parmakların küçüklüğünü, yazının ardındaki yalnızlığı hissetti. Kağıdı sakince katlayıp cebine koydu ama içindeki çalkantı dinmedi. Onun için artık bu sadece bir yazı değil, bir sorumluluktu. Kendi vicdanıyla baş başa kalmıştı. Çocuğun bu sessiz feryadına kayıtsız kalmak hem insanlığa hem de Allah'a karşı bir eksiklik olurdu. O an karar verdi. Bu çocuğu bulmalıydı. Çatışma artık başlamıştı. Bir yanda sokakta görünmez olan bir çocuğun umutsuz çığlığı, diğer yanda imamın bu çığlığa nasıl cevap vereceği sorusu vardı. İmam, kalbinde beliren ağırlığın altında köy halkını düşündü. Onların çoğu böyle bir notla karşılaşsa sadece göz ucuyla bakar, belki de yere atıp geçerdi. Ama o öyle yapamazdı. İçindeki merhamet ve sorumluluk duygusu onu bu sırrın peşine düşmeye zorluyordu. O günün geri kalanı imam için alışılmış değildi. Cemaatle namaz kılarken bile aklında notun satırları dolaşıyordu. Herkes huzurla tesbih çekerken onun zihninde tek bir soru yankılanıyordu.
Bu kağıdı yazan çocuk şimdi nerede? Bu soru onu günlerce rahat bırakmayacak, bütün adımlarını şekillendirecekti. Böylece küçük bir kağıt parçası hem çocuğun hem de imamın hayatında bir çatışmanın başlangıcı oldu. İmam günlerce notu cebinde taşıdı. Her fırsatta açıp satırları yeniden okudu. Ama her okuduğunda yüreği biraz daha ağırlaştı. Yazının titrek çizgilerinde sadece bir çocuğun kalemi değil, kimsesizliğin izleri vardı. Bir sabah namazından sonra caminin avlusunda birkaç çocuk koşuştururken imamın gözü kenarda sessizce oturan ince yapılı bir çocuğa takıldı. Başkaları oynarken o kenara çekilmişti. Bakışları yerdeydi. Sanki varlığını gizlemek ister gibiydi. İmam kalbine doğan hisle onun o notun sahibi olabileceğini düşündü. Çocuğun üzerinde ince, yıpranmış bir mont vardı. Kolları kısa gelmişti. Elleri soğuktan kızarmıştı. Çocuk ara sıra avlusuna saklanır gibi bakıyor, sonra başını önüne eğiyordu. İmam o anda yazıyla çocuğun hali arasında görünmez bir bağ hissetti. Sanki satırlardan taşan yalnızlık şimdi o çocuğun gözlerinde karşısına çıkmıştı. O an imamın içinde büyük bir sarsıntı oldu. Notun ardındaki gizem artık sadece kağıtta değil, karşısında ete kemiğe bürünmüş haldeydi. İmam birkaç gün boyunca dikkatle gözlemledi. Çocuğun namaz vakitlerinde caminin avlusuna uğradığını ama hep köşede durduğunu fark etti. Cemaat dağıldığında sessizce çıkıyor, kimseyle konuşmadan kayboluyordu. Bu sessizlik imamın kalbinde derin bir yankı uyandırdı. Bu davranışlar notun sahibini ele veriyordu. İmam artık emindi. Aradığı çocuk oydu. Dönüm noktası o akşam yaşandı. İmam caminin loş ışığında Kur'an'ı yeniden açarken çocuğu fark etti. Çocuk yanına yaklaşmadan önce kısa bir an duraksadı, sonra yavaşça kıvrılıp bir köşeye oturdu. İmam göz ucuyla onu seyretti. Çocuğun gözleri kağıda yazdığı sorunun cevabını arar gibiydi. İşte o anda imamın kalbine keskin bir farkındalık indi. Bu çocuk sadece aç ya da evsiz değildi. Aynı zamanda görülmek istiyordu. Not aslında bir yardım çığlığından çok, bir varlık ispatıydı. İmamın içinde güçlü bir kararlılık doğdu. Artık sadece merhametle değil, bilinçle hareket etmesi gerektiğini anladı. Çocuğun yazdığı o not, onun hayatının en kritik anına dönüşmüştü. Çünkü şimdi karşısında kağıt değil, kanlı canlı bir yürek vardı. Bu farkındalık, imam için geri dönüşsüz bir çizgiydi. O noktadan sonra ya gözlerini kapatıp çocuğun hayatına sessiz kalacaktı ya da tüm sorumluluğu üstlenip ona sahip çıkacaktı. İşte bu ikilem imamı en derin yerinden sarstı. Çocuğun yıpranmış montunun içinde titreyen bedenini gördüğünde kendi içinde bir cevap doğdu. Bu sadece bir görev değil, aynı zamanda bir imtihandı. Dönüm noktası artık kesinleşmişti. İmam bu çocuğun hayatına dokunacak, onu karanlıktan çıkaracak yolu arayacaktı. Bu karar hem çocuğun hem de kendi hayatının seyrini değiştirecek ilk adım oldu. İmam artık emin olduğu bu gerçeği kalbine oturtmuştu ama nasıl yaklaşması gerektiğini bilemiyordu. Çocuğun içine kapanıklığı, göz göze gelmekten bile kaçınması, her adımda daha da dikkatli olmasını gerektiriyordu.
Günler ilerledikçe merakı da büyüdü. Çünkü her yeni gözleminde çocuğun ruhunda saklı olan fırtınaları sezinliyordu. Çocuk bazen caminin avlusunda sessizce oturuyor, bazen de cemaat dağıldıktan sonra bir süre tek başına kalıyordu. O anlarda gözlerini kubbeye dikerken dudaklarının kıpırdadığı fark ediliyordu ama ne söylediğini kimse duymuyordu. İmam için bu anlar derin bir duygusal çağrı gibiydi. Bir akşam, yağmurun ince ince yağdığı saatlerde imam caminin penceresinden dışarı baktığında çocuğu duvarın dibine sokulmuş halde gördü. Islanmış montu üzerine yapışmış, saçları damlalarla ağırlaşmıştı. Fakat yüzünde tuhaf bir sabır vardı. O manzara imamın içini burktu ve o an daha da netleşti. Bu çocuk sadece bir köşede unutulmuş biri değildi. İçinde taş gibi ağır bir hikaye taşıyordu. O hikayeyi açığa çıkarmak belki de imamın görevi olacaktı. Merakının giderek artmasıyla birlikte imam çocuğun izini sürmeye başladı. Cemaatten gizli, onun camiden çıktıktan sonra hangi sokaklara yöneldiğini gördü. Çocuk şehrin kenar mahallelerinde dar sokaklara sapıyor, çoğu zaman eski bir harabenin önünde kayboluyordu. İmam onun kalacak bir evi olmadığını, belki de bu harabe duvarları arasında sığındığını fark ettiğinde, içinde yükselen duygular artık taşkın hale gelmişti. Gözleri yaşla doldu. Çünkü küçücük bir yüreğin bu kadar ağır bir yalnızlıkla baş başa bırakılmasına kalbi razı gelmiyordu. Gelişme safhasında çocuğun davranışları da imamın dikkatini çekiyordu. Her yeni gün çocuk biraz daha zayıf düşüyor gibi görünüyordu. Yüzündeki solgunluk artıyor, adımlarındaki güç kayboluyordu. Ancak yine de camiye uğramaktan vazgeçmiyordu. Bu sadakat, bu bağlılık imamın içinde merakla birlikte hayranlık da uyandırdı. Nasıl oluyordu da bu kadar acıya rağmen hala o kutsal mekana bağlanabiliyordu? İmamın zihni sürekli aynı soruyla uğraşıyordu. O kağıtta yazılan sözler ne kadar büyük bir derdi saklıyordu ki çocuğu bu hale getirmişti. Duygusal tırmanış en çok da imamın iç dünyasında kendini hissettirmeye başlamıştı. Her namazdan sonra camide sessizce oturduğunda gözleri o küçük köşeye kayıyordu. Çocuğun yokluğu bile onda bir eksiklik yaratıyordu. Çünkü imam artık sadece bir meraklı değil, sorumluluk hisseden bir kalp olmuştu. Kendini sorguluyor. Ya bu çocuğun imtihanı aslında benim imtihanım ise diye düşünüyordu. Bir gece imam elindeki notu tekrar açtı. Satırlardaki sarsıntılı yazıyı uzun uzun inceledi. Harflerin arasında korku, umut, çaresizlik ve inanç birbirine karışmıştı. Bu yazıyı yazanın ruh hali artık daha da netti. O kağıt sadece bir dilek ya da dua değil, varlığını haykırma biçimiydi. İmam bu gerçeği kavradıkça içindeki merak zirveye ulaştı. Çocuğun hikayesini öğrenmeden, bu sırrı çözmeden huzur bulamayacağını anladı. Artık duyguların tırmandığı bu noktada imam sadece izleyen değil, harekete geçmek zorunda kalan biri olmuştu.
Çocuğun hayatına adım atmak, onun sessiz çığlığını anlamak ve gerçeği ortaya çıkarmak için kalbinde güçlü bir kararlılık doğdu. O andan itibaren bu hikayenin sıradan bir rastlantı olmadığına, kaderin onu özellikle bu çocuğun karşısına çıkardığına inanmaya başladı. Merakla birlikte umut da büyüyordu. Çünkü her sır açıldığında hem yük azalır hem de yeni bir yol görünürdü. Yağmurlu bir gecenin karanlığında imam caminin avlusundan çıkarken köşede yatan küçük bedeni fark etti. Çocuğun ince montu tamamen ıslanmış, dudakları morarmış, elleri titriyordu. Yanında hiçbir şey yoktu. Ne battaniye ne de korunaklı bir köşe. İmam o an kalbinin derinliklerinde büyük bir sıkışma hissetti. Çünkü artık görmezden gelinemeyecek kadar somut bir acı gözlerinin önündeydi. Birkaç adım attı ama tereddütle durdu. Çocuğa dokunsa yanlış mı anlaşılır, onu incitir mi diye düşündü. Fakat çocuğun titremesi ve yüzündeki donuk ifade onu daha fazla beklemeye bırakmadı. Çocuğun gözleri yarı kapalıydı, nefesi hızlı ama düzensizdi. Açlığın, yorgunluğun ve uykusuzluğun izleri yüzüne kazınmıştı. İmam eğildiğinde çocuğun avuçlarının arasında buruşmuş bir kağıt parçası sıkıca tutulmuş olduğunu fark etti. Aynı titrek el yazısıyla yazılmış yeni bir nottu bu. Kağıdı dikkatlice açtığında satırlar gözüne çarptı. Orada "Allah'ım beni gör, beni bırakma" yazıyordu. İmamın boğazı düğümlendi, gözleri doldu. İşte bütün sessiz çığlıkların, bütün yalnızlığın özeti bu birkaç kelimenin içinde saklıydı. O an imam için gerçek bir kriz anıydı. Çünkü sadece duygusal bir yük değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluk da üzerine binmişti. Çocuğu orada bıraksa belki sabaha kadar dayanamayabilirdi. Onu yanına alsa cemaatten tepkiler gelebilir, sorular sorulabilirdi. İçinde iki farklı ses çarpışıyordu. Biri toplumsal kaygıları, öteki ise vicdanının sesini fısıldıyordu. Kalbi çocuğun yanında kalması gerektiğini söylerken aklı bin bir ihtimalle meşguldü. Çocuğun göz kapakları kapanmaya başladığında imam kararını vermek zorunda kaldı. Onu kollarına aldı. Hafif bedeni sanki hiçbir ağırlık taşımıyormuş gibiydi ama kalbine bıraktığı yük tarifsizdi. Camiye geri götürdü, imam odasının küçük sobasını yaktı. Çocuğu sıcak bir battaniyeye sardı. Ama krizin asıl büyüklüğü çocuğun gözlerini açtığında yüzünde beliren korkuyla ortaya çıktı. Çocuk titreyen bir sesle kaçmaya çalıştı. Güvenmekte zorlanıyordu. Bu tepki imamın yüreğini daha da dağladı. Çünkü demek ki bugüne kadar kimse ona gerçek bir şefkat göstermemişti. İmam sabaha kadar yanında oturdu, dualar fısıldadı. Ama zihni hiç susmadı. Eğer bu çocuk onun kollarında kaybolursa bunu vicdanına asla sığdıramayacağını biliyordu. Bu kriz sadece çocuğun hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda imamın kendi inancı ve insanlığıyla sınavıydı.
Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte caminin sessizliği içinde imam kesin bir karar verdi. Artık geri dönüş yoktu. Bu çocuğun hayatı onun ellerine emanet edilmişti ve ne pahasına olursa olsun bu emaneti koruyacaktı. Sabah güneşi caminin pencerelerinden içeri süzüldüğünde imam hala çocuğun yanında oturuyordu. Çocuğun nefesi geceye göre daha düzenliydi, yanaklarına hafif bir renk gelmişti. İmam onun uyandığını fark ettiğinde kalbinde derin bir huzur hissetti. Çocuk önce etrafına çekingen gözlerle baktı, sonra imamın gözlerindeki samimiyetle karşılaşınca içine sinen korku biraz olsun dağıldı. O an aralarındaki görünmez bağ güçlenmeye başladı. İmam artık sadece bir yabancı değil, güvenilebilecek tek insan olmuştu. Günler ilerledikçe imam çocuğa sahip çıktı. Onun yemek yemesini sağladı, temiz giysiler buldu, sobanın başında birlikte oturup sessizliği paylaştılar. Çocuk yavaş yavaş içine kapanıklıktan sıyrılıyor, gözlerinde yeniden yaşam ışığı beliriyordu. Her geçen gün notlarda yazılı olan duyguların bir bir kaybolduğunu hissetmek mümkündü. Artık yazıya dökülen umutsuzluk yerini sıcak bir güvene bırakıyordu. İmamın sabrı ve şefkati çocuğun yaralarını sarmaya başlamıştı. Köy halkı başta merakla sorular sorsa da zamanla gerçeği öğrendi. Çocuğun yıllardır sokaklarda yaşadığını, kimsesiz kaldığını, geceleri caminin avlusuna sığınarak hayatta kalmaya çalıştığını anlayınca herkesin içinde derin bir utanç oluştu. O güne kadar görmezden geldikleri küçücük bedenin aslında yanlarında yardım beklediğini fark ettiler. Bu farkındalık mahallede sessiz ama güçlü bir dönüşüm yarattı. Artık çocuk için değil, birbirleri için de daha dikkatli olmaları gerektiğini anladılar. Çocuğun hayatındaki en büyük değişim ise o ilk defa kalemi eline tekrar aldığında oldu. Bu kez titrek harflerle bir dua değil, teşekkür dolu satırlar yazdı. Defteri imama uzattığında gözlerinde yaşlar vardı. Yazdıkları sadece onun kurtuluşunu değil, aynı zamanda yeniden doğuşunu anlatıyordu. İmam o satırları okurken boğazı düğümlendi ama kalbinde tarifsiz bir sevinç hissetti. Çünkü artık o çocuğun yalnız olmadığını biliyordu. Aylar geçtikçe çocuk okula gitmeye başladı. Mahalledeki diğer çocuklarla oynamaya cesaret etti. İnsanların arasında yer bulmaya başladığında imam gururla onu izledi. Bir zamanlar Kur'an'ın arasına sıkıştırdığı çaresizlik notu şimdi yerini umut dolu bir hayata bırakmıştı. İmam ise her fırsatta bu hikayeyi çevresindekilere anlatarak kimseyi görmezden gelmemeleri gerektiğini hatırlatıyordu. Kapanışta bu hikayenin ardında kalan en büyük ders şuydu. Küçücük bir kağıt parçası bile koca bir hayatı değiştirebilirdi. Bir çocuğun sessiz çığlığı, bir insanın vicdanına dokunduğunda mucizeler gerçekleşirdi. İmam ve çocuğun yolları kesiştiği için artık ikisi de yalnız değildi. Bu hikaye, inancın, merhametin ve insanlığın gücünü bir kez daha hatırlatıyordu. Ve izleyenlere sessizce şunu fısıldıyordu. Hayatın her köşesinde görülmeyi bekleyen bir kalp vardır. Yeter ki gözlerimizi açalım.